Herkese merhabalar. Bomba bir bölümü İnci Tanelerinde geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde İnci Taneleri dizisinde bizleri neler bekliyor olacak. Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Özellikle de Azem'in oğlu kim çıkacak? Biliyorsunuz sorunlu bir karakterin gelmesi bekleniyor. Azem'in oğluna ait fazla bir detay verilmese de isminin Ferda olduğunu öğrendik. Peki Ferda karakteri diziye ne zaman dahil olacak veya daha önce dizide oynamış bir karakter mi olacak? Tabii ki de sizlerden gelen Zerre olma ihtimali var veya arkadaşlar resepsiyondaki çocuk olma ihtimali var veya da dediğim gibi polis yani komiserden şüpheleniyorlar. Ben tabii ki de bunların hiçbiri olacağını düşünmüyorum. Dizimize tıpkı Nehir'de yaşandığı gibi bambaşka bir isim gelecektir ve tabii ki de tüm dengeleri yerinden oynatacak bir isim bekliyor bizleri. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.